Susan Denise Atkins, Charles Manson'un ailesinin bir üyesi olan Amerikalı bir katildi. Manson'ın müritleri 1969 yazında 5 haftalık bir süre içinde Kaliforniya'da 4 yerde bir dizi 9 cinayet işlediler. Manson ailesi içinde Sadie Mae Glutz veya Seksi Sadie takma adıyla tanınan Atkins, 1969'daki en kötü şöhretli Tate cinayetleri de dahil olmak üzere bu cinayetlerin 8'ine katılmaktan suçlu bulundu. Atkins 7 Mayıs 1948'de San Gabriel, Kaliforniya'da doğdu. İngiliz, İrlandalı, İskoç ve Alman kökenliydi. 3 çocuktan ikincisi Kuzey Kaliforniya'da büyüdü. Atkins'a göre ebeveynleri Jean ve Edward alkolikti. Annesi 1964'te kanserden öldü. Sonraki 3 yıl boyunca Susan'ın hayatı, ailesinin kademeli olarak dağılması, sık sık yer değiştirmesi ve bağımsız yaşamak için evden ayrılmasıyla alt üst oldu. Atkins ve ailesi 13 yaşına kadar Kaliforniya, San Jose'nin park bölgesindeki orta sınıfta bir evde yaşıyordu. Onu tanıyanlar tarafından yerel kilise korosuna üye, sessiz, kendine güvenen bir kız olarak tanımlandı. Atkins, San Jose'deki lisesinde ortalama bir öğrenciydi. Ancak Los Banos Lisesi'ne girdiğinde notları kötüleşti. Bu süre zarfında çeşitli akrabalarının yanında yaşadı. Aralık 1966'da Atkins iki sınıf arkadaşından Noel okul tatilinde onunla San Francisco'ya gitmelerini istedi. 1967'de Atkins, Manson'ın birkaç arkadaşıyla yaşadığı evde gitar çalarken tanıştı. Birkaç hafta sonra ev polis tarafından basıldığında Atkins evsiz kalınca Manson'ın onu tamamen siyah boyanmış, dönüştürülmüş bir okul otobüsüyle yaz yolculuğuna çıkan grubuna katılmaya davet etti. Atkins daha sonra Manson'ın İsa olduğuna inandığını iddia etti. Henüz 19 yaşında yalnız ve kaybolmuş bir kadın olan Atkins, Charles Manson ile tanışması genç kadının yaşamını bütünüyle değiştirdi. Charles Manson ile karşılaşması hakkında sesi ve tavrı beni hipnotize etti, beni büyüledi ifadelerini kullanacaktı. Atkins'a göre Manson kurtarıcı İsa benzeri bir figürdü. Manson kısa sürede etkisi altına aldığı bu genç kadını etkisi altındaki diğer kadınlarla tanıştırdı. Charles Manson, Susan Atkins'ın adını Sadie Mae Glutz olarak değiştirdi. İsim değişiklikleri Manson ailesi tarikatında son derece yaygındı. Radikal ve korkunç fikirleriyle etrafındaki insanları acımasız suçlular haline getiren Manson, aile üyelerinin egolarını köreltmek için onlara uygun gördüğü yeni isimler veriyordu. Manson ailesi 1960'lı yılların sonunda Los Angeles yakınlarında bir çiftliğe yerleşti. Charles Manson liderliğindeki aile üyeleri burada toplumsal hayattan uzak bir yaşam sürüyorlardı. Manson toplumdan izole hale getirmeye başardığı aile üyelerinin beyinlerini yıkıyor, radikal fikirleriyle onları her geçen gün daha fazla etki altına alıyordu. Susan Atkins ise bu korkunç katilden en çok etkilenen isimlerin başında geliyordu. Manson'a büyük bir aşk ile bağlanmıştı. Üstelik onun kutsal bir kurtarıcı olduğuna inanıyordu. İşte tüm bunlar Atkins'ı ailenin en korkunç üyelerinden biri haline getirecekti. Gary Hinman cinayeti Atkins'ı bir canavara dönüştürecek eylemlerin ilkiydi. Gary Hinman Doğrudan doğruya tarikatın içerisinde yer almasa da aile üyelerini arkadaşı olarak gören bir uyuşturucu satıcısıydı. Ancak aile ile Hinman arasındaki son uyuşturucu ticareti genç adamın da sonunu hazırlayacaktı. Hinman'dan satın alınan uyuşturucuyu beğenmeyen Manson parasını geri almaları için aralarında Atkins'in de bulunduğu birkaç aile üyesini Hinman'ın yanına gönderdi. Ancak Hinman işbirliği yapmayı reddetti. Bunun üzerine olay yerine gelen Manson, Hinman'ın infaz edilmesi için aile üyelerine talimat verdi. Gary Hinman, Bobby Bisol isimli tarikat üyesi tarafından öldürüldü. Ancak Atkins talihsiz adamı ömrünün son anlarında korkunç işkencelere katlanmak zorunda bıraktı. Öyle ki sırf işkence edebilmek için Hinman'ın hayatta kalmasını istiyor, bu sebeple yoğun bir çaba harcıyordu. Hinman'ı öldüren son darbe Atkins'tan gelmişti. Ancak bu cinayet genç kadını tehlikeli bir canavara dönüştürmüştü. Susan Atkins acımasız eylemlerinin en korkunç olanına 8 Ağustos 1969 gecesi imza attı. Atkins ve beraberindeki bazı aile üyeleri dünyaca ünlü yönetmen Roman Polanski'nin evine bir saldırı düzenledi. Polanski'nin eşi Amerikalı oyuncu Sharon Tate ve evde bulunan 3 kişi 8 Ağustos 1969 akşamı Manson tarikatının en ünlü kurbanları haline geldi. Ancak bu korkunç katliamın başrolü Atkins'tan başkası değildi. Susan Atkins 8 aylık hamile olan Sharon Tate'yi 16 yerinden bıçaklayarak öldürdü. Atkins olayın ardından Hollywood yıldızını öldürdüğü anı şu sözlerle anlattı. "Onunla yalnızdım. Lütfen beni öldürme dedi. Ben de ona susmasını söyledim ve onu kanepeye attım. Lütfen bebeğimi doğurmama izin ver dedi. Sonra Wesson geldi ve onu öldür dedi. Ben de onu öldürdüm. Onu bıçakladım ve düştü ve onu tekrar bıçakladım. Kaç kez bilmiyorum. Onu neden bıçakladığımı bilmiyorum. Atkins 1969 yılının Ekim ayında Gary Hinman'ı öldürmek suçlamasıyla tutuklandı. Manson ailesinin bu en korkunç üyesi yargılandıktan sonra ölüm cezasına çarptırıldı. Ancak aynı dönemde Kaliforniya eyaletinde ölüm cezası kaldırılmıştı. Bunun üzerine Atkins'ın ölüm cezası müebbet hapse çevrildi. 24 Eylül 2009'da cezasını çektiği hapishanede hayatını kaybetti.
I could talk to you except through music.